90 derece çevirdiğim uç bu şekilde oldu. Yani şurası 90 derece olacak. Kilitlemiş olacağız şunu. Daha sonra ne yapıyoruz? Bardağımızı alıyoruz. Bardağımızı koyalım. Küçük koymuştum. Single'dı. Single'da bu kadar verdi. Şimdi bu burada damlarken biz buhara geçelim. Buhara bastım. Tek elle biraz zor olacak da bakalım inşallah yapabiliriz. Bir de bardak biraz şey küçük. Bu şekilde.